Şimdi ben Tayyip Erdoğan Bey'den şunu söylüyorum. Ya Tayyip Bey, çok net söylüyorum bunu. Vakit geç değil. 10 yıl bak, Atatürk 15 yılda ne yaptı? Sen 10 yıl bak ne yaptın? Daha savaşa soktun. Atatürk savaştan çıkardı. Sıfırdan kurdu. Sen bu kıyaslamaları çok seviyorsun. Savaştan çıkardı. Bir ülke kurdu. Bez fabrikalarını kurdu, ayakkabı fabrikalarını kurdu, şeker fabrikalarını kurdu, Türkiye'nin buğday istasyonlarını kurdu, fındığını, tütününü hepsini kontrol, denetim altına aldı. 20 yılda Osmanlı borçlarını temizledi. On binlerce ilkokul kurdu, demir yolları falan. Bir yürünebilir bir hale geldi. Değil mi? Hijyen kurdu, sıhhat, hıfzı sıhhayı kurdu, köyler.
Evet.
Köyler yürünmezdi ya. Bataklıktan, sivrisinekten köylerde yaşanmazdı. Yaz günü bile köylerde insanlar peştemaller ellerine sararlardı. Çünkü her yer bataklıktı. Şimdiki gibi manzarası güzel değildi köylerin.
Evet.
Ve Atatürk bunlara hıfzı sıhha kurdu. Neyse, şimdi sen 10 yılda ne yaptın? Türkiye'yi savaşır hale geldin. Şunu da söylüyorum. Bir savaşla yetmeyecek sana bu dış borçla. Sen yarın başka görevlere de çıkacaksın. Afganistan seferberliği de gelecek sana. Irak'ta da askeri görev verecekler sana. Şimdi Araplara, Kürtlere bir girsin, Amerika sana daha başka roller de verecek.